Evet, doktorunuz konuşuyor. Herkese merhaba. Bugün 10 Kasım 2021. Ben şu an büyük bir liderin, Türkiye Cumhuriyeti kurucusunun naçizane önünde konuşan bir doktorum. Arkamda o tatlı gülüşüyle, kocaman yüreğiyle bizim babamız, ülkemizin kurucusu bugün gözlerini dünyaya yumdu. Ve bize o kadar güzel bir ülke, o kadar güzel bir vatan bıraktı ki ona ne kadar dua etsek, ona ne kadar teşekkür etsek azdır. Yıllar boyu içimizde Atatürk sevgisiyle büyüdük. Atatürk bizim için bir vatan, Atatürk bizim için bir baba, Atatürk bizim için bir övünç kaynağı oldu. Olmaya da devam edecek. Aynı sevgiyi, aynı coşkuyu, aynı aşkı evlatlarımıza, onlar da evlatlarını aşılayacaklar. Ve bu ülkeden Atatürk hiçbir zaman eksik olmayacak. Birçok insan tarih sayfasından silinip kaybolup giderken o büyük insan yüzyıllar sonra da hep hatırlanacak. Bir İskender gibi, bir Napolyon gibi, bir Cengiz Han gibi, bir Fatih Sultan Mehmet gibi, bir Kanuni Sultan Süleyman gibi. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Atama Allah'tan rahmet diliyorum. Sana minnettarız.